Kim bir sıkıntıyla karşılaşırsa mutlaka Allah'a yönelsin.
Birçok insan kendini huzursuz, yorgun ve dağılmış hissediyor. Bu çağın insanına Kur'an-ı Kerim'in ilk sözü ne olurdu?
Gerçekten insan hangi çağda yaşarsa yaşasın, herkes başlangıç noktasında nefsi emarenin standartları içerisinde olduğu için huzursuz ve mutsuz, iç dünyasında kavga, dış dünyasında diğer insanlarla kavga, Allah'la ilişkilerinde Allah'tan bir habersiz yaşadıkları için doğal sonucu herkes sıkıntı ve huzursuzluk içerisinde. Ama Kur'an-ı Kerim tüm insanları mutluluğa davet ediyor. Sıkıntının, huzursuzluğun zıttı olan mutluluk. Nebiler Sultanı Peygamber Efendimiz hadisinde şöyle buyuruyor. Kim bir sıkıntıyla karşılaşırsa mutlaka Allah'a yönelsin. Allah Teala buyuruyor ki bana yönelin, takva sahibi olun, geri kalanını ben sizi bu mutsuzluk girdabından kurtaracağım. O Allah herkesi bekliyor. Allah Teala herkese hazır, kanal herkes için, kapı herkese açık. Sadece kişiden istediği bir tek dilek, kalbi dilek. Kalpten ulaşmayı dilesin ve gemi Allah'a doğru yolculuğa başlasın. Bunu gerçekleştiren herkese mutluluk kapıları açık. 3 tane cennet dünya saatinin yarısını Allah herkese garanti ediyor. Allah razı olsun.